Arkadaşlar merhaba. Kendine Yap kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kendine Yap kanalımızdan sizlere nar fidesi nasıl dikilir onu göstereceğim. Daha önce şurada nar fidelerini şöyle bir pet şişeye koymuş, toprakla doldurmuş, sulamıştık. Bunların hepsi şu anda dikilebilir konumda arkadaşlar. Şuraya kazmanın ucuyla bir ufak bir yalak açıyoruz. Tarla daha önceden sürülmüş olduğundan gayet yumuşak. Şöyle biraz yaklaştırırsan şuradan zaten patlamış hafiften. Burada var, şurada var. Bakın kırmızı renkler var ufaktan. Bunlar patlamış. Şimdi buraya kazmanın ucuyla kazdık. Yani derin olsun dikeceğimiz yer diye. Biraz da şöyle keserle vuruyorum. Toprağa ne kadar gömerseniz nemini daha fazla alır arkadaşlar. Evet, yeterince gömdüm. Etrafındaki taşları falan biraz temizliyorum ve kapatıyorum. Şu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Burada da keserin ucuyla şöyle hafif bir yalak meydana getiriyorum ki burada daha sonra yağmur sularıyla falan kışın dibinde su tutsun diye. Daha sonra çiğneyeceğim. Hava boşluğunu almak için şu şekilde çiğniyorum arkadaşlar. Sıkı sıkı çiğniyorum. Çünkü ne kadar çiğnerseniz hava almazsa tutma olasılığı çok daha fazla oluyor. Çiğnedikten sonra da şöyle pet şişemden bir miktar can suyu döküyorum. Bu can suyunu dökmem aynı zamanda sıkıştırdığım toprakta kalan hava kaldıysa eğer onları da bu su alıyor arkadaşlar. Dibe inerken beraber ne yapıyor? Boşlukları da alarak bakın şu şekilde suyu çekiyor. Hızla çekiyor. Bazı yerler çukur kalıyor. Niye? Çünkü oralarda hava vardı. Havayı aşağı indirdi. Oralarda yine bir miktar toprak atıyorum şöyle. Evet. Kendine Yap kanalımızdan bugünkü nar fidesi dikme videomuz bu kadar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.